Sayın Milletvekili, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Belediye Meclis Üyesi ve İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, hepinizi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben hiçbir hazırlık yapmadım. Bundan dolayı sizlerden en başta özür diliyorum. Gerekçem doğaçlama konuşmak istedim. O anda içimden ne gelirse, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımın gönlünden benim dilime ne dökülürse onu aktarayım istedim. Ben çok samimiyetle söylüyorum. Zaten sadece bu gerekçeyle aday adaylığımı açıkladım ve gönüllü bir nefer olarak Uşak'a karış karış dolaşmaya başladım. Bu hareketi ta ki mezara girene kadar yapacağıma dair sizlere namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Bakın, otuz Mart demedim, Haziran demedim, mezarımın taşına adım yazılana kadar dedim. Çok samimiyetle söylüyorum. Ülke şu an öyle bir badirenin içerisinde ki bunu hepimiz görebiliyoruz belki ama ben gazeteciyim. Hepinizden çok daha iyi gördüğüme inanıyorum. Bütün samimi kalbimle söylüyorum. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti Osmanlı döneminin son dönemlerini yaşamaktadır. Duyun Umumiye dönemini yeniden yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'de boş sandalyelere konuşuyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başbakanını Fransa Cumhurbaşkanı, çok affedersiniz, neredeyse adam yerine koymaz gibi bir davranış içerisinde bütün dünyanın gözü önünde bu hareketi yapıyor. Sizler de bizler de bunu üzülerek, esefle izliyoruz. Bu benim ağrıma gidiyor. Bu benim gücüme gidiyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şu anda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün makamında bulunan arkadaşların dünyada itibarı ortada. Her bireri terör örgütü liderleriyle maalesef anılır hale geldi. Türkiye'nin bölünmesi tartışılıyor, konfederasyon tartışılıyor. Bizler oturup burada sen şu siyasi görüştensin, ben bu siyasi görüşleri tartışmamız kadar yersiz bir durum olabilir mi? Bugün Kuvayi Milliye ruhuna ihtiyaç var. Bugün yeniden birliğe ihtiyaç var. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna ihtiyaç var arkadaşlar. Lütfen sizlerden istirham ediyorum. Amacım Hamaset yapmaksa namerdim. Gittiğim hiçbir yerde kendimi o istemedim. İstememeye de söz veriyorum sizlere. Hiçbir yerde kendimi o istemedim. Hatta birçok köye gittim, samimiyetle konuşuyorum. Cumhuriyet Halk Partili üye yok gittiğim köylerde. Bir tane üyesi olmayan köye gittim ben. Çok samimiyetle söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy istemeye gidiyorum. İnşallah Ulubey'in köylerini de tek tek gezeceğim ve ben kendi birikimimden, kendi donanımımdan, var olduğuna inandığım birikim tabii. Gayet ukalalık etmek değil. Bir birikim varmış gibi kendimi ortaya koymak istemiyorum. Ama iddia o ya, ağzım laf yapıyor. Birikimim var, donanımım var, çevrem var. Bütün nüfuzumla, bütün gücümle, var gücümle bu ülkemizin kötü gidişine dur deme adına, dur diyebilme adına, bir nebze de olsa katkı sunma adına aday aday oldum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinliyorsunuz. Sizlere, sizlere ilaveten şunları rica edeceğim. Lütfen beni yanlış anlamayın. Lütfen konuşmalarımı bir emrivaki olarak da algılamayın. Ama lütfen önce Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir olalım, beraber olalım. Lütfen. Bir de sizlerden ricam şu, gittiğim köylerde gözlemliyorum, her yerde gözlemleyebiliyorum. AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili arkadaşları lütfen küçümsemeyelim. Lütfen hakaretamiz cümleler kurmayalım. Bakın Kızılhisar köyünde yaşadığım bir olayı size anlatayım. Biz Erkan Bey'le, Erkan Çuhadar diye benim bir arkadaşımla, yakın arkadaşım, her gece sabaha dek sohbet ederiz. İkimiz kendi aramızda Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı konuşurken Gazi Paşa Hazretleri diye hitap ediyoruz. Bu tabii ikimizin arasındaki bir sohbet. O da öyle hitap eder, ben de öyle hitap ederim. Ağzımız alışmış. Kızılhisar köyünde konuşuyorum, ağzımdan çıktı Gazi Paşa Hazretleri diye. Çıkmaz olaydı. Adam bana sen nasıl Hazret dersin dedi Gazi Paşa'ya dedi. Adamın lideri var. Liderini Allah'ın bütün özelliklerini üzerinde taşıyor diyenler var. Ağrına gitmiyor. Liderine peygamber gibi adam diyenler var. Ağrına gitmiyor. Liderine ona dokunmak ibadettir diyenler var. Ağrına gitmiyor da benim ülkemin yegane kurtarıcısına Hazret demem ağrına gidiyor. Gelinen nokta bu arkadaşlar. Gelinen nokta bu. Lütfen ayağa kalkın. Lütfen kendinize gelin. Lütfen rica ediyorum sizlerden. İstirham ediyorum, bu gidişe bir dur diyelim. Ama o AK Partili arkadaşa sen hain dersen, o AK Parti arkadaşa sen hırsız dersen, oy verdi diye yafta vurursan, kömüre kendini sattı dersen, yarın o arkadaşı Cumhuriyet Halk Partisi'ne nasıl davet edebiliriz? Allah muhafaza, gidişatı ki Yunan sürgüsünü Göreceğiz arkadaşlar. Gidişat vallahi de bu, billahi de bu. Yunan sürgüsünü görürsek sen AK Partiliydin, AK Parti'ye oy verdin, önce seni vurmam lazım mı diyeceğiz. Biz bir olmak zorundayız. Biz beraber olmak zorundayız. Ama öncelikle bu birliği Cumhuriyet Halk Partisi'nde sağlamak zorundayız. Burada on tane aday aday arkadaşım var. Hepsi pırıl pırıl insanlar. Sizler Cumhuriyet Halk Partililer olarak hangisine daha fazla sizi temsil edeceğine inanırsanız, hangisiyle bu seçimi kazanabileceğimize inanırsanız lütfen kriterlerinizi ona göre belirleyiniz ve ona göre oylarınızı veriniz. Saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysem affola.